Alo.
Alo babacığım.
Ne oldu bir tanem?
Akşam erken geliyorsun değil mi? Birlikte kutlayacağız doğum günü. Ay Niloş, ağzımdan kaçırdım. Duymuştur değil mi?
Ben bir şey duymadım bir tanem. Ne dedin anlayamadım.
Yok yok bir şey demedim. Erken gel dedim o kadar.
Tamam canım, erken geleceğim.
Hı.
Tarık.
Sizi çok aradım ama açmadınız Harun Bey.
Hele şükür, ver bana. Alo, Harun, ben Burak.
Neler oldu anlatsana.
Senden çıktıktan sonra nalları dikiyordum az kalsın. Beni kaçırıp ıssız bir yere getirdiler. Allah'tan Tarık zamanında yetişti de kefeni yırttım.
Tahmin ediyorum. Bu yüzden Tarık'ın izlemesini istedim. Kenan'ın adamlarıydı değil mi? Ne istiyorlar senden? O zarfta ne vardı Burak?
Dedim ya, Işıl'la Sinem'in geleceği için hazırladığım bazı güvenceler vardı o kadar. Kenan'ın bunlarla ilgisini de anlayabilmiş değilim.
Kenan kim Burak? Bak biliyorsan söyle.
Hiç karşılaşmadım Harun. Bilsem söylemez miyim sana? Beni kaçıran şu adamlar var ya.
Hemen terk edin orayı. Başınızı daha fazla derde sokmayın. Duydun mu?
Duydum duydum. Merak etme. Harun kalemi kırdı. Diğerini de öldürmemiz lazım.
Öldürmek mi? Harun Bey öyle mi? Harun Bey bugüne kadar hiç...
Ne korkak adamsın be kardeşim. Patronun sana emir veriyor, sen bakıyorsun salak salak.
Anneciğim hoş geldin. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Şaşırdım görünce.
Benim fikrim. Niloş'la beraber yaptık.
Nereden geliyor aklına böyle fikirler?
Biraz zekiyim. Biraz annemin kızıyım.
Ee?
Biraz da internetten haberim var galiba. Ee, babama aldığın hediye nerede? Ne aldın?
Güzel bir şey bulamadım. Sıradan bir şey de almak istemedim.
O zaman bunların hepsini beraber yaptık deriz. Sen şimdi pastayı da unutmuşsundur.
Unuttum.
Ama ben unutmadım.
<laughs> Hmm.
Anneannemden özel bir tarif bile aldım.
Yağmurcuğum, sen olmasan ben ne yapardım? Hı?
<laughs> İyi ki varım değil mi anne?
Hı hı. İyi ki varsın. Oh.
Ay anne kemiklerim acıyor.
Hmm. Ah, affedersin. Öyle çok seviyorum ki seni. Böyle severken kontrol edemiyorum kendimi. Hmm.
Anne acıyor. Şimdi sırada planımızın ikinci bölümü var.
İkinci bölümü mü?
Evet. Ben bu akşam anneannemlerde kalacağım. Niloş beni bırakacak. Sen de babamı evde bekleyeceksin. Sakın sürprizi bozma.
Buna gerek yok bebeğim. Hem sen de babanın doğum gününü kutlamak istemiyor musun?
Ben kutlarım anneciğim. Siz baş başa kutlayın. Anneannem de biliyor. Benim için mantı yaptı.
Sen ne cadısın sen? Kendine mantı yaptırıyor bir de.
Çok çalışıyorum anne.
<laughs>
Mantıyı da hak ettim herhalde. <laughs>
Hmm.
Alo.
Neden aramıyorsun? Söyleyeceklerim çok önemli demiştim.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok benim. Boşuna nefesini tüketme.
Şirketini geri almak istemiyorsun demek. Eğer anlaşırsak şirketi sana geri vermeye hazırım.
Hangi konuda anlaşmak istediğini tahmin edebiliyorum. Yanlış yoldasın.
Ne düşündüğünü bilemiyorum. Benim şartlarım sadece ticari.
Peki ne istiyorsun?
Seninle yüz yüze konuşmak.
Peki.
Anlaştık. Seni evde bekliyorum.